Les autres du coronavirus, adoptez ces gestes.
Takatım kesildi, mecalim yoktur. Peşinde gezdirip yorma yar beni. Kaşların yay gibi, kirpiğin oktur. Sinemden sinsice vurma yar beni, vurma yar beni. Kaşların yay gibi, kirpiğin oktur. Sinemden sinsice vurma yar beni, vurma yar beni. Sen benim gönlümde bir idin hastın, sevdamı götürdün, çalıya astın. Gurbetçi ozana var ise kastın, gel öldür kefene sarma yar beni, sarma yar beni. Gurbetçi ozana var ise kastın, gel öldür kefene sarma yar beni, sarma yar beni.
İyi akşamlar değerli dinleyicilerimiz. Yeni bir programdan tekrar karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda içimizden biri, içimizde yaşayan çok değerli bir üstad, saz ve bağlama hocası. Biraz önce programımıza başlarken bir teknik aksaklıktan dolayı programımızı tekrar başlatmak zorunda kaldık. Bu temelden ötürü sizden özür diliyoruz. Kusurumuza bakmayın. Ben programı sunan Ali Azad Kuşanaç ve teknikte Fatih Çevik arkadaşla hepinize selam ve saygılarımızı iletiriz. Stüdyomuzda bugün bir bağlama ustası sevgili Zeynel Güzel aramızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Eyvallah, sağ olun.
Biz diyorduk misafir nuruyla gelir ama size karşı da böyle bir teknik bir arıza oldu. Herhalde nazar değmiştir.
<laughs> Sorun değil. Zaten gelmem de biraz gecikmeli oldu. Biraz trafik vardı. Sorun yok. Biz buradayız sonuçta.
O zaman dinleyicilerimizi bekletmeden hemen bir eserle girelim. Ondan sonra muhabbetimize devam edelim.
Okey. Bugün canan geldi bize, dudak saki diller meze. Yarim tazelerden taze, koklamaya kıyamam ki. Yarim tazelerden taze, koklamaya kıyamam ki. Benim yarim güle benzer, ovada sümbüle benzer.
Şakıyan bülbüle benzer, sohbetine kıyamam ki. Şakıyan bülbüle benzer, sohbetine kıyamam ki. Bozucuya dahil miyim, uyur gezer gafil miyim? Madem aşık daimiyim, ben cahile uyamam ki. Madem aşık daimiyim, ben cahile uyamam ki. Eyvallah. Bir Erzincan türküsüyle.
Yüreğine sağlık. Evet, Aşık Daimi de çok güzel bir eser. Benim de çok sevdiğim.
Evet.
Bu eseri ben ilk olarak Ayfer Vardar'dan dinledim.
Evet.
Daha sonra işte Daimi'den dinledim otantik yapısıyla. O kadar mükemmel ki dizeler, kelimelerle anlatmak mümkün değil yani.
Aynen.
Bu vesileyle Daimi'nin de ruhu şad olsun.
Eyvallah.
Güzel bir eserle dostlarımıza merhaba demiş olduk.
Aynen.
Tabi bundan önce biraz önce Ozan Gurbetçi'nin yazmış olduğu bir şiirle Sinan Özkaya'yla merhaba demiştik. Burada kendisi de size selamları var. İyi yayınlar diliyor.
Eyvallah.
Hocam şimdi biz biraz önce konuştuk. Girişte sizin konumunuzdan bahsettik. Zeynel Güzel kimdir? Biraz kendinizi bize
Okey.
tanıtsanız.
Eyvallah. Zeynel Güzel Kaşanlı'da aslında yani benim düşünceme göre edebiyat şehri Kaşanlı'da doğdu. Ozanlar Dergahı, o kadar ozanlar yetiştirmiş. Kaşanlı'da doğdum. Ondan sonra bir Antalya gitme durumumuz oldu. Daha önce Maraş'taydık. İşte sizin de bildiğiniz gibi Maraş olaylarından sonra darmadağınık olduk. Bütün her şeyimizi orada bıraktık. Tekrar köye dönüş oldu. Ve köyde de tekrar babam Antalya'ya gitti, Alanya.
Ondan sonra tekrar işte köye gelmesi, Mersin'e göç etmesi. Tabii bununla beraber biz sanatımızı, kültürümüzü bırakmadık. Ben bu işi babamdan öğrendim.
Babanız da saz, bağlama çalıyor.
Babam bağlama çalıyor. Tabii annemle birlikte videolar da var şu anda. Amcalarım var. Ali Güzel, Mehmet Ali Güzel. Tabii onlar da çalıyor. Bir de biz üç kardeş, hatta Güzel kardeşler Facebook'ta sayfamızda var. Serdar Güzel, Mehmet Ali Güzel. Onlara sazı ben öğrettim ama şimdi onlar kadar çalamıyorum. O da mesleğin bir güzelliği işte.
Bence yani sizin öğretilerinizden bir yere gelen bireyler bence gurur verici olsa gerek yani.
Tabii benim için gurur verici. Mesela Serdar'ın çaldığı sazı ben şu andaki çaldığı sazı ben 10 sene sonra ancak çözüyorum.
Mesela ben sosyal medyada onun Kürtçe bir eserini dinledim. Yani oldukça böyle hani saz bir insanın kucağına bu kadar güzel yakışır yani.
Aynen, aynen.
Yani insan ve bağlama bir bütün.
Birbirini tamamlaması lazım.
Yani müthiş bir şey.
Aynen, aynen.
Yani dinlerken bakarken onu hissediyorsunuz.
Evet.
Bence bu da bir işi sevmekten geçiyor.
Severek yapması. Aynen.
Peki,
Zaten sen sevmediğin zaman sen bunu çalamazsın, çözemezsin. Yani senin derdine deva olamaz.
evet.
Evet.
Yani bir nevi insanların kendisini ifade etme biçimi.
Aynen. Zaten bir insan eğer bir bağlamacı sazı nasıl çalıyorsa kendisini anlatıyor.
Evet, burada sizin biraz önce dediniz yani işte Kaşanlı özelinde Afşin bölgesi, işte Göksun, Elbistan, işte Pazarcık bölgesi adeta böyle şair ve ozan diyarı.
Afşin, Elbistan ve
Bunun sosyolojik nedenleri sizce nelerdir?
şimdi bu birinci, yani bizim oradaki daha doğrusu dedelerden geliyor. Bir de bu bizim o bölgeler hepsi sürgün olduğundan dolayı bütün isteklerini, acılarını, her şeyini sazıyla, sözüyle meydana getirmiş. Hele bizim Kaşanlı'da o kadar yani yüzlerce sanatçı var ki gerçekten biraz önce söylediğim gibi edebiyat şehri. Perişan Güzeller, Kurdo Ali, yani çok. Ondan sonra Perişan Güzel, Perişan Ali, Meçhuli, Vicdani, Emekçi, İsmail İpek ve daha sonra benim babam Hasan Yıldız, daha sonra işte ben geliyorum. Benden sonra da benden yaşça küçükler var. Alişan, Fırat, benim kardeşlerim Serdar, Mehmet Ali. Böyle bir Kaşanlı köyünde yetişmek
Yani bu gelenek nesilden nesile aktarılıyor.
Aktarılıyor ve şu anda da benim yeğenlerim ve benim çocuklarım da aynısını yapıyor. Benim kız artık saz kursu verecek kadar benden eğitim aldı.
Peki ben şunu öğrenmek istiyorum. Yani bu bölgede